Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ikinci videoyu atıyorum şu an. Yani çekiyorum. Normalde transfer videosu gelecekti ama futbol testi çözeceğiz arkadaşlar. Şöyle başlayacağız arkadaşlar. İki tane testim var. İkisini çözeceğiz bugün sadece. Evet, başlayalım. Sadece gerçek Süper Lig tutkunlarının tüm sorulara doğru cevap verebileceği futbol testi. Kimdir? Alex değil mi? Aa, Cagne doğru. Cagne 25 tane mi ne yapmış? Ha, bu herifi biliyorum. Giymemiştir. Beşiktaş'ı giymiş mi? Hmm. Ha, tabii ben <laughs> 12 yaşındayım daha. 12 mi 13 13'e gireceğim. Onun için çok bilmiyorum. FIFA'dan biliyordum o oyuncuyu da. 1991-92 sezonunda oynanan ve lig tarihinin en golü şey kaç, 6-5 mi ne bitmişti? 11. T, T, Fenerbahçe de var. Ama hani biraz kötü gidiyor bizim için. Biraz bayağı. Ha, bunu biliyoruz. Salih Dursun. Doğru be. Yes. Bu da basit zaten. Başka işte 2018. Bu şey olabilir ya. Göztepe'dir bu. Ya Rize ya Göztepe. Aa, Samsun. Yani ben 2-3 kere çıktıklarını biliyorum sadece lige. Süper Lig'e. Cüneyt Çakır, evet. 5 tanesi yani çok iyi değiliz ama ortayız yani. Çok da kötü değiliz. Fena da değil yani. Orta derece. Bu arada kaç dakika olmuş? 2 dakika daha, bu video 5 dakika falan olur. Herhalde öyle düşünüyorum. Evet, sen hangi Euro 2024 yılısın? Bu arada bu akşam da Türkiye'mizin maçı var arkadaşlar. İnşallah gruptan çıkacağız. Yarın da onunla ilgili video gelir. Değerlendiririm yani hocayı falan. Konuşuruz. Evet, başlayalım.
<clears throat> Üç büyüklerin kadrosu bilmez. Bu. Bu abi. Bu. Ya ben sana şu an çocuğum. Topla koşturuyorum sabahtan akşama kadar. Peki maç öncesi ha benim turnuvam var Giresunspor. Da buna bakarak ben motivasyon diyeceğim çünkü müzik falan dinlemiyorum. Goy goy da yapmam yani, şaka falan. Ciddi olmam lazım maçtan önce. Duaları maçtan önce biraz okurum ama tüm duaları değil yani biraz. Bir iki dua okurum sadece. Futbolsunuz olur. Şimdi, valla ben bunu söyleyeyim. Yani ben arkadaşlarımla kutlardım ya. Ben stoperim zaten. <laughs> Bu. Valla ben ne yaparım? Emeklilik hayatı falan yaşamam. Bambaşka bir alanda kariyerde yapmam. Ya futbol yorumculuğu yaparım ya teknik direktör ama teknik direktör olmak çok iyi bir şey olur ya. Ben çok seviyorum teknik direktörleri ve olmak da isterim hani. Yani online oyun oynarım ama takım arkadaşlarımla oynamam herhalde. Ama gerçekten hani yani gerçekten antrenmandan sonra çok seviyorum oyun oynamayı. Bir duş alıyorsun, sonra geliyorsun, bir oyun başla akşama kadar. Ya gerçi akşam dedim 5-6 saat işte. Çünkü 5-4 gibi oluyor antrenmanlarım. Neyse orayı karıştırmayalım. <clears throat> Son olarak yani bak şimdi burada en iyi ha valla bak Arda Güler bence. Çünkü Modric ama Modric olabilir bak. Neuer olmaz zaten. Ben Arda diyeceğim ya. Arda Güler. <laughs> Ronaldo çıktık. Peki bak bunu değiştirsek ne oluyormuşuz? Yine Ronaldo çıkıyormuşuz. Ben stoper olmak isterdim. Bebekler tercihlerine göre sen... Evet arkadaşlar, sizleri seviyorum. Görüşürüz. Kanalıma like atıp abone olmayı da unutmayın.